Hem büyük final heyecanı hem de sezon finali heyecanı için tekrar karşınızdayız. Evet, Yemekteyiz'in bu sezonki son programı ve son büyük finali gerçekleşecek birazdan. Yarışmacılarımızın da apayrı bir heyecanı var. Onlar için de nefesler tutuldu ve 50.000 TL için sabırsızlıkla bekliyorlar. Birazdan da şampiyonumuzu, sezonun son şampiyonunu Türk televizyonlarında gündüz kuşağında verilen en büyük ödülle buluşturacağımız sahibine dakikalar kala şöyle bir haftanın kritiğini yapalım. Maalesef iki tane eksik menü vardı bu hafta. Yarışmacılarımız arasında menüsünü tamamlayamayanlar oldu. Ama gel gelelim tabii ki konuşulacaklar da var. Sena, valla bence bu hafta için hani herkesin kendi gününe göre soracağım biraz daha zaten haksızlığa uğradığını söyleyenler olacaktır ama sen birazcık fazla haksızlığa uğradın bence. Ne diyeceksin?
Kesinlikle, yani ben bu hafta hem tam bir menü çıkardım hem lezzetli bir menü çıkardım. Yok benim altında suyu akmıştı deyip puan kıran oldu. Beşler havada uçuştu, dörtler havada uçuştu. Yani hiçbir şekilde 4 benim hakkım değildi Zuhal Hanım.
Evet.
Verilen dörtler ve olmamış tuzlu yemeğe verilen altılar söz konusu. Yani ben bunları sorgulamak istiyorum.
Evet. Verilen dörtler. Bir tanesi sana aitti Meryem.
Bir tanesi Özgür Bey'den gelmişti 4 puan. Diğer 4 puanım da Meryem Hanım'dan gelmişti.
Şimdi bugün 3 aldı Özgür. 4, 3 yemeği eksikti.
Evet.
3 aldı. Sen 4 aldın. Ne diyeceksin Özgür?
Yani şöyle bir şey Zuhal Hanım, kendisi Sena Hanım zaten beni masada unuttu. Ve ben ondan bir intikam duygusu. Çünkü sinirlendim ve kızdım ona.
İntikam.
Gerçekten, çünkü o da benim rakibim. Ben de onun rakibiyim.
Ama bunu bilinçli yapmadı ki. Sence bilinçli mi yaptı?
Ama ben o anda bilinçli olduğunu düşündüm. Çünkü beni unuttu. Beni unuttunuz. Gerçekten beni masada unuttunuz. Yani hatırlamasaydınız sizinki de eksik menüye girecekti. Ayrıca benim tabağım gerçekten çok yağlıydı. Ve etiniz pişmemişti ya. Sizin ara sıcağınızdaki etiniz pişmemişti. İncecik bir yufkanız vardı sizin. Ya ben bunları o gün de söyledim. Herkes beni kötü bildi ama.
Özgür Bey, 4 puan değildi benim hakkım. Ciddi ciddi şu an şurada konuşalım.
Ya Sena Hanım, bana sesinizi yükseltiyorsunuz.
Pişmemiş sadece benim ara sıcağım vardı. Onun haricinde bütün yemeklerim tamdı, masam tamdı ve lezzetliydi.
Evet. Lezzetliydi. Gerçekten Sena Hanım, pişmemiş bir şey nasıl lezzetli diyebiliyorsunuz ki siz, ben anlamıyorum.
Sadece ara sıcağım biraz çiğ kalmıştı.
Biraz çiğ.
Evet, bunda haklısınız. Onu da zaten yemedik.
Biraz çiğ.
Onu es geçersek 6 puan kırılacak bir masa değildi benimki.
Sena Hanım sadece birazcık mı çıktı? Böyle top top geliyordu ya, ben onun kafasını yararım birini artık
Peki.
6 puan ara sıcağımdan mı kırdınız ciddi
yani.
Evet.
ciddi?
Beni masada unuttunuz, servis getirmediniz.
Ama şimdi 4, sen kendin söyledin zaten bugün Özgürcüğüm.
Evet Zehra Hanım'a göre evet.
Yani 4 olmamalıydı diye.
Evet, bunu söylüyorum zaten.
Bir diğer 4 de Meryem'e. Meryem şu an konuşmayı düşünüyor musun? Mesela bak iki tane eksik menü gördük. Sen o gün 4 verdin. Pişman mısın verdiğin 4'ten?
Evet, pişmanım.
Ya ama bakalım son pişmanlık fayda edecek mi?
Gerçekten.
Ayrıca Meryem Hanım, siz eksik menüye 3 puan veriyorsunuz ama kalkıp benim masama tam bir masaya 4 puan veriyorsunuz.
Ben bunu söyledim zaten.
Bugün dikkatimi çeken bir şey oldu. Kamera arkasında Meryem Hanım susmuyor.
Gerçekten mi?
Gerçekten susmuyor. Ve şurada yani benim ailem izliyor, o izliyor, çocuğum izliyor. Bizim sanki ailemiz yok, bizim tanıdıklarımız yok. Yani bu şekilde aksediyor kendisini dışarıda. Kendini çok güzel savunuyor, eleştiriyor, koruyor.
Konuşuyor mu?
Benim ailem var, ben çalışıyorum,
Dışarıda konuşuyorsun. Burada niye?
Dışarıda hani bu şekilde konuşmuyorum ki, sizinle konuşmadım.
ben şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Biz de çalışıyoruz, bizim de hayatımız var, ailemiz de izleyecek.
Tamam da yani bununla senin alakası bile yok.
Yani şurada 5 gündür hiç konuşmayıp da konuşurken bizi gerçekten uykumuzu getiriyorsun. Şurada kalkmışsın, diyorsun ki bakın şu anda mesela konuşabiliyor.
Ben sizinle dışarıda konuşmadım. Hayır yani konuşmadım dışarıda sizinle.
Bir de şöyle bir cümle kullandı.
Benim de konuşmadınız, ben duyuyorum.
Tamam, konuşmadığımı da nereden bilebiliyorsunuz ki?
Biz zaten yasak aralarda ya dinlemiyorsun. Aa ne kadar güzelsiniz bugün. Finalde ya son dakikalar var bitmesine çok iyi konuşuyor. Helal olsun.
Efendim bir şey diyordu sana.
Bir de şöyle bir cümle kurdu Meryem Hanım. Bunu da sorgulamak istiyorum. Dedi ki bize siz böyle yetişmişsiniz. Siz ne demek istedi burada, bunu sorgulamak istiyorum ben.
Ne zaman dedi onu ya?
Hayır, ne konuda dedim?
Dediniz ki siz
Ne zaman?
Hayır, ben çok konuşamıyorum.
ifade edebiliyorsunuz kendinizi.
Evet, ifade edemiyorum.
Siz böyle yetişmişsiniz.
Ben edemiyorum dedim.
Ben onu duymadım.
Yani bizim yetiştirilme tarzımıza mı bir laf söylediniz burada?
Kayıtta mı söyledi? Dışarıda mı söyledi?
Evet, dışarıda.
Tamam da ben bunu kötü bir niyetle söylemedim ki, siz söyleyebiliyorsunuz dedim. Ben o kadar çok söyleyemiyorum dedim.
Dışarıda söylediniz ya Meryem Hanım.
Hani bunu...
Siz bu şekilde yetiştirilmişsiniz dediniz.
Hayır, söylediğimi söylüyorum zaten.
Ay bol bol dışarıda kamera arkasında konuşunuz.
Ne konuştum? Ben sadece size söyledim.
Her şeyi konuştunuz.
Hani ben sizin gibi değilim dedim.
Ailenizi konuştunuz, onu konuştunuz, bunu konuştunuz.
Evet. Hani bunu kötü bir art niyetle bir şey söylemedim ki.
Ya şimdi yetiştirme tarzını kimin nasıl yetiştirdiğini bilemeyiz tabii. Onunla
Yani
Hayır yani hani demek
alakası yok
kamera önünde
istedim Zuhal
da.
bizlere yani
Hanım, şöyle dedim hani evet hani
Karakter, herkesin bir şeyi var. Ya olabilir canım, sen daha sessiz sakin birisin.
işte ben onu söylemeye çalıştım.
Biri daha dışa dönüktür, biri daha yetiştirme tarzıyla alakası yok ama ya karakter yapısı.
Ama hani farklı bir şey söylemedim ki.
tam bir yarışmadayız.
Ama şimdi yani şeyi anlayamıyoruz. Yani senin neyi amaçladığını, tam olarak ne hissettiğini, ne düşündüğünü, yani en azından bunları bak söyleyebilecek şeyin varmış.
Hayır, bunlara karşı söylemek istediğim şu, hani ben sizin gibi
Dışarıda konuşuyor musun? Keşke kamera önünde de söyleseydin.
Keşke kamera önündeki gerçek Meryem de olsaydı kamera arkasındaki gibi.
hani çok söyleyemiyorum, hani içime kapalı. Hayır, yine söyleyeyim bak Zuhal Hanım, hani onlar kendilerini bu şekilde ifade edebiliyor ama ben sizin kadar kendimi ifade edemiyorum dedim. Hani
Yo gayet
Ama bunun açıklamasını
söylediğim cümle bu.
ettiniz ya
Hani
yapmadınız siz orada.
arkada.
başka bir şey demedim ki.
Siz burada bunun açıklamasını yapmadınız yukarıdayken, dışarıdayken.
Yarım saat konuştunuz dışarıda ya.
Siz sadece dediniz ki bu sizin yetiştiriliş tarzınız deyip işin içinden
Aynen
Hayır, ben size
çıkıyorsunuz.
öyle.
Biz burada düşün ne düşünüyorsan.
yetiştirilmiş tarz demedim.
Sanki biz burada oynuyoruz da arkada normaliz gibi tamamen Meryem Hanım oynuyor.
Hayır, kime dedim bu sizin yetiştirilmiş tarz diye kime dedim? Hakaret mi ettim? Hani bir şey mi dedim?
Meryem Hanım, güzel güzel kendinizi ifade ediyorsunuz dışarıda.
Hayır.
Bize lafları da sokuyorsunuz bir güzel ama
Burada da ifade edin.
Hayır, ben bir laf sokmadım ki şimdi.
burada susup susup 4 puan.
Hayır, ben size bir laf sokmadım. Dışarıda sizinle de sadece dediğim gibi
Olgunluktan vurdunuz beni ya. Hiç olgun değilsin.
ben sizinle konuşmadım ve ben orada bir başkasıyla konuşurken siz girdiniz araya.
Ki benim olgunluğumu sorgulayacak en son kişisin, sessizden kork derler yani.
Hayır. Hayır Zuhal Hanım, ben
Bir saniye,
Gerçekten
dışarıda.
bir saniye, bir saniye.
öyle.
Şimdi bunları size kamera arkasında mı söyledi?
Hayır biz duyduk. Biz ayrı şeyiz ya.
Hayır, ben bunu söylemedim.
Ayrıydık Zuhal Hanım biz.
Dışarıdayız.
Ben birebir başka konuştum ama şu an başka konuşuluyor, başka çekiliyor.
Ha bir şey söyleyeceğim. Sen bunu başkasıyla mı konuştun?
Hayır, bunlarla konuşmadım zaten.
Hayır hayır dışarıda.
Başka biriyle konuşurken,
Ekiple mi konuştu?
Bizimle değil. Duydum ben.
evet ekiple
Dışarıda duydum.
Ha.
konuşurken duydu. Ben de dedim yani onunla konuşuyorum. Hani sen niye karışıyorsun demek istedim.
Ben bir şeye karışmadım.
O da dedi ki olgun gibi konuşmuyorsun. Ben de dedim sen de olgun değilsin. Hani şimdi niye bu konuşmaya giriyorsun dedi.
Olgun konuşmuyorsun demedim Zuhal Hanım ben.
Bu.
Kesinlikle bunu söylemedim.
Peki şimdi sen onu iddia alama, alacak bir şey yok. Yani sen ona başka bir şey iddia edeceksin, o başka bir şey.
Hayır, o başka bir konuydu zaten.
Bunu bilemeyiz. Yani buranın dışında konuşulan şeyle ilgili şimdi ne söyleyebiliriz ki?
Bunlarla alakalı bir şey değildi ki. Hayır, neden burada söyleyebiliyor ki yani onu anlam veremiyorum şimdi.
Herkesin... Onlar da niye burada senin söylemediğini ve dışarıda söylediğini sorguluyorlar.
Evet.
Onu tabii bilemeyiz yani.
Hayır, o masada olan bir şey değil zaten. Başka bir konu.
Ya bak biz zaten burada hani başka konular konuşulsun, niye ondan buradan konuşmadın demiyoruz. Sadece şimdi verilen puanlar bizi ilgilendiriyor ve bir yarışmacının 50.000 TL için kaderiyle oynanıyorsa tabii ki ben de diğer yarışmacılar da bunu sorgulayacaktır. Tatmin edici ve yetersiz cevaplar verdiğin için tam olarak düşüncelerini ve duygularını anlayamadık. Sadece onu öğrenmeye çalıştık ama olabilir.
Ama dışarıda konuştuğumda bu puanla alakalı bir şey değildi.
Yasa değilmiş.
Evet değil ama neden buraya yansıtıldı?
Evet, anladım.
Niye benim bu şekilde üstüme geliyor?
Peki.
Zuhal Hanım şimdi biz 5 gündür yani evet konuşuyor az buçuk konuşuyor Meryem Hanım ama gerçekten ay ne güzel konuşuyor final gününde ya.
En azından az buçuk konuşuyorum.
İşte ne yapsın siz de konuşuyor, niye?
Ya konuşsam ayrı,
Ne güzel
Ha, biz de bunu bekliyoruz
konuşmasam ayrı.
konuşuyorsun. E tamam ama yani konuşuyor şu an, bırak da konuşsun o zaman yani.
ama yani biz de masada da bekliyoruz. Kendinizi savunduğunuz kadar yemekleri yorumlarken savunsaydınız yani yorumlayabilseydiniz gerçekten büyük takdiri alırdınız. Zaten çalışansınız.
Peki Ömer, sen ne diyeceksin kendi namına?
Ben kendi namıma şimdi genel haftayı değerlendirdiğim zaman gerçekten benim diğerlerinden farklıydı.
Sen Sena'ya kaç vermiştin?
Ben Sena'ya 5 verdim.
Şu an pişman mısın? Bakınca diğer arkadaşlara da.
Şu an evet bir 6 verebilirdim.
Yani <laughs> bu hikayede yanan sen oldun. Biri 6 verebilirdin, biri 5 verebilirdin.
Evet, inanın Zuhal Hanım, hakikaten dediğiniz gibi başta yani en fazla haksızlığa uğrayan
Ya ben
Niye öyle olduğunu da anlamadık.
bendim.
Biz de şaşırdık çünkü onun için sorguluyorum. Güzeldi yemekten, evet, yani ara yemeğin hiç olmamıştı.